Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Selamlar herkese.
Bugünkü konuğum Volkan.
Konuğum derken. Kanalın yüzde elli hisse sahibiyim.
<laughs> Evet, sosyal mesafeden dolayı alabildiğim tek konuk olan kocamla program yapıyorum bugün. Ee, karantina günlüklerindeki ev hayatımıza kısa bir mola verdik. Onu bir sonraki videoda yapacağız. Bugün biraz eğlenceli, challenge'lı bir şeyler yapmaya karar verdik.
Beni niye mecburi çağırmış gibi davranıyorsun? Çok yalvardı. Dört videodur. Dedi ne olur gel. Arkalarda olma.
Evet, konseptimizi açıklıyorum. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz? Ben kendim hakkım, hakkımda beş tane soru hazırladım. Bayağı zor sorular. Volkan da hazırladı. Bakalım kim bilecek?
Ben doğaçlama yazacağım şimdi.
<laughs> Birinci soru, hazır mısın?
Maalesef.
Olduğum tek ameliyat ne ameliyatıydı? Süremiz başladı. Uf, İnşallah bilemez. İnşallah bilemez. Hazır mıyız? Bir, iki, üç deyince gösterelim.
Ne deyince? Üç deyince mi?
Bir, iki, üç. Bademcik.
Badem.
Ya.
Bunu nereden biliyorum biliyor musun? Ya bana şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Her akşam işte ben kola falan içiyoruz herkes gibi. Bana yalvarıyor böyle ne olur kola ver, ne olur kola ver diye. Ben de veriyorum. Yani insanlık namına. <laughs> Ondan sonra ertesi gün yataktan kalkar kalkmaz boğazı şiş bir şekilde ben sana verme demiyor muyum, bana kola içirme diye başımın etini yiyor. Ve bir yudum bile bir şey içse gidiyor.
Evet. Kolay bir soruyla başladık. Ee, cezasız bir şekilde devam ediyoruz maalesef.
Hadi ben de çok zor, zorlamayayım o zaman ilk etap.
Sıra sende. Hadi bakalım.
Şimdi doğum günümü sorsam çok basit olacağı için doğduğum il ve ilçeyi sorayım dedim. Hayat.
Hazırım.
Neye hazırsın? <laughs>
<laughs> Evet, söylüyorum cevabımı. İstanbul Zeynep Kamil Kadıköy.
Üsküdar.
Zeynep Kamil'de doğmadın mı?
Ne? Maalesef ben Üsküdarlıyım.
Zeynep Kamil'de doğmadın mı?
Maalesef ben Üsküdarlıyım.
<laughs> Ya. Kadıköy sanıyordum.
Şimdi cezanın tadına hep Müge bir şeyler içiyor falan diye bana kızıyordunuz. Bakın geldim hala kendisine çıkıyor her şey.
Sırf Volkan'a ceza olsun diye şu e, videoyu çekiyorduk. <laughs> Çok korkuyorum. <laughs> Su atma. Bir dakika, gözlüğümü çıkartacağım. <laughs> Ya of.
Ben hiçbir şeyi merak ediyorum. Ya başından aşağı falan mı atacağım? Bir de o kadar makyaj falan.
Şuraya biraz.
Videonun geri kalan tüm şeyinde <laughs> sulu bir Şempanze olarak.
Ama yarım bardak falan at ama.
Dedim ki hangi boy bardak olsun? Dedi ki güzel bardağmış. Kadınlı olan bardak olsun dedi.
Tamam hadi.
Hemen
Hadi bitsin bu işkence. Ama çok başımdan aşağı şey yapma.
süreçten daha çok zevk alıyorum şu an.
Bir dakika dur. Çok başından aşağı dökme, tamam mı? Şöyle hafif.
Al suratına doğru değil mi?
Suratına çok az.
Yani şu direkt suratına gelecek şey.
Hazırım.
Ama el, el yok.
Hazırım.
Elimi tutmak ister misin?
<laughs> Hayır.
Lütfen elimi tut. Peki bir şey soracağım. Hani ben bunu atıyorum ya.
<laughs> Ya inanmıyorum. Kestik. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Mola.
Kısa bir mola.
Evet, ben bir kurulandım geldim.
Ben niye ıslanıyorum şu an? Ya oturduğumuz yer de ıslanmış.
Koca bir bardak atarsan. Evet, devam edelim.
Yarım bardak anlaşması yapmıştık. Az bir şey geçmişim.
Zor bir soruyla devam ediyorum.
Niye?
Pislik olsun diye. Hazır mısın?
Evet maalesef.
beş yaşında ilk kez sahneye çıktığımda söylediğim şarkının adı.
Lay lay lom galiba sana göre sevmiyorum. <laughs>
Beni ne kadar dinlediğinin kanıtıdır bu. Çünkü ben bu şarkıyı her <laughs> duyduğumda bunu söylüyorum ama dinleyene. Evet.
Salladım öyle. Öyle bir şarkı var mı onu da bilmiyorum.
Hazır mıyız? Bir, iki, üç.
iki, üç.
Mor Menekşe.
Uğur Böceği yazdım. <laughs>
<laughs> O ne ya?
Ne bileyim, insan beş yaşında ne söyler ki?
Mor Menekşe diye bir şarkı mı var? Bir masum mor menekşe. Hatırladın mı?
La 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 la, evet.
Söylediğimi hatırlıyor musun? Dinle, dinledin mi?
Evet, ben hatta sen bunu söyleyince ben Galatasaray'la dalga geçiyordum.
Bu konuya girme. <laughs> Ama bu şarkıyı söylemiştim beş yaşındayken. Oh, çok eğlenceli. Hadi bak.
Sudan kurtulduk en azından. <laughs> Pozitif bakıyor.
Daha kötüleri var. Ve kanalda ilk kez Volkan'ın cezasını izleyeceğiz.
Ya arkadaş.
Oley! Woohoo!
<laughs> Dedim ki şu gelmesin dedim. Diğerleri anlık bir şey çünkü sorun değil dedim. Ee, yirmi dört saat boyunca rakip takımın yani Müge'nin tuttuğu Galatasaray'ın logosunu paylaşacağım.
Oku bakalım Volkan.
Hiçbir şey yazmadan hikayede, Instagram'da.
<laughs>
Yalnız daha yeni Mor Menekşe'yle dalga geçiyorum. <laughs>
Bir de nasıl paylaşacak? En büyük Galatasaray şeklinde paylaşacak hikayesinde.
Evet, logosunun üstüne de en büyük Galatasaray yazacağım. Evet. Geçmiş olsun diyelim, ne diyelim, en azından ıslanmadım.
Hadi bakalım sıra sende.
Gururum incildi.
<laughs> Sıra sende. Bu daha kötü bence. Su yani kurur geçer. Evet, hazırım. Kolay oldu.
Ee, Müge şimdi dikkatten bahsetmişken ben de biraz dikkat üzerinden gideyim. Ee, Müge bu arada dedi ya beni hiç dinliyor mu falan diye. Sürekli konuşuyor. Hani dinlerseniz bile en fazla yüzde yirmisine denk gelirsiniz.
Ve bir aralar biz PlayStation'da oyuna başladık. Müge de dedi ki süper bir oyun, bunu hep oynayalım falan. Oynamıyordu bu arada. Sürekli kolu bana uzatıp benim kısımlarımı sen yapar mısın diyor. Ben de şunu merak ettim. Bu kadar can atarak istediği oyunun adını biliyor mu? Benim başımın etini yiyor niye oynamıyoruz diye. O yüzden de bu oyunun adını sordum. Çok mantıklı, basit bir soru.
Bir şey söyleyeceğim, o yünlerle ipli olan oyun değil mi?
Yani en son oynadığımız oyunu da biliyorsundur diyerekten.
Ama adını bilmiyorum ki. İpler var böyle yumak halinde. Dolanıyorlar. <clears throat> Hiçbir fikrim yok. Sadece uyduruyorum şu an.
<laughs> Yüncük.
<laughs> Yüncük benim için ama. Hazır mıyız?
üç, iki, bir.
Ateş ve su.
Unravel iki.
Ama eski adı Ateş ve Su'ymuş değil mi bunun?
Ya Ateş ve Su diye bir versiyonları falan.
Yine de kabul edilebilir.
Alaka, oynadığımız oyunun alakası yok.
Oyunu bildim. Oyunun ne olduğunu bildim.
Oyun yünlerle oynuyor. Ateş ve su da yok içinde.
Ama sen demiştin Ateş ve Su diye.
Tamam, oyunun tarihinde dedim buna benzer bir metafor var dedim yani. Oyunun tarihçesini sorsam bilirmiş ama adını bilmiyor yani.
Ama...
Bence cezayı hak etti.
Hayır ya. Gerçekten oyunu bil...
Seyirciye soralım, cezayı hak etti mi? Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Oyunun ne olduğunu da bil- bildim yani.
Ne olduğunu bilmene... Gerçi oynadığımız oyunu bilmene ödül mü verelim?
Öf ya. Ay yok artık ya.
<laughs>
Bütün psikopatça şeyler <laughs> bana geliyor. Limon yeme.
Yarım bir limonu.
Hepsini yiyecek miyim?
Yarım limon yani, hepsi değil.
Yani bunların hepsi.
Evet.
Ya bunun hepsini yiyemem.
Yersin sen. Ceza yani.
Midem şey olur.
Ben logonun yarısını paylaşırım.
Çok ekşi bu. <laughs> Ya bu çok ekşi.
Kısmet. O bitecek böyle karpuz gibi.
Canım gerçekten mümkün değil.
Tamam, karpuz gibi yiyeceğiz.
Aşırı ekşi.
Zamanımız var mı?
Hı.
Ben burayı hızlı sardırırım sizin için. Sadece yüzüne odaklarım.
Gerçekten çok kötü. Şeker atalım mı üstüne?
Hayır.
Tuz?
Hayır.
Aa, tuz güzel olabilir.
Logo paylaşırım ama sansür koyarım üstüne.
Ya, ya çok
Ağlayana kadar devam etsin diyorum ben. Çok seviyorum onu.
çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yedin mi hiç?
Bitir yani. Hı? Çok.
Neden?
Hı? Bazen ne hissettiğime tercüman oluyor.
Hı. Bu bitti değil mi? Lütfen.
Bitsin bitsin.
Midem yanıyor ya şu an. Üf, zehirlendim galiba.
Müge'nin çok pis bir midesi var. Hatırlarsınız bir önceki videolarımız.
Çekirdekli bu. Gerçekten şu an yemin ederim mayonezli su bundan daha iyiydi. Yani biber salçalı su için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Mayonezli su iyiydi. Hatta çiğ yumurta da iyiydi. Limon gerçekten çok kötü. Yani içim ekşidi şu an.
Hayat işte. Bazen insan ne oynadığına dikkat etmeli değil mi? Neyle oynadığını bilmiyorsun.
Of.
Hadi son bir ısırık, tamam hadi acıdım.
Ay, of ya.
Ne?
Yüzüne biraz su atalım mı?
Öf ya. <coughs> Devam edelim. Sen görürsün. En zor sorumla geliyorum şu an.
Hazır mısın?
Şimdi madem iyi tanımak konusu, biraz da tanımana yönlendirelim seni. Yani hayatımda herhalde üç dört kere arka arkaya demeyeyim de yani en azından üç dört kere izlediğim tek film.
Sıra bende ama.
Sen de mi? Nasıl sen de? Ne sormuştum ben en son?
Limon yedim, hatırlamıyor musun bilemediğim için? Okuduğum lisenin ismi. Ya bunu da bilmiyorsan.
Yani
<laughs>
adı varsa bilmiyorum. İlini ili yetmiyor mu?
Adı lazım.
Baş harfi B.
Üzgünüm. Ben de far- farkındaysan İstanbul dedim, Zeynep Kamil dedim, saymadık mı sen? Buradan lise arkadaşlarıma çok selam söylüyorum. Hazır mıyız?
Bu liseden mezun olan bir siyasetçi falan da var herhalde.
üç, iki, bir. Trabzon Lisesi. Trabzon ben! <laughs> Üzgünüm.
Ya biliyorsun Trabzon Lisesi, koca Trabzon'da dedim yani bir merkez falan eklemişlerdir.
Üzgünüm.
Ya ama yani
Asla kabul etmem. <laughs> Trabzon Merkez Lisesi çok komik olmuş.
doğru cevap. <laughs>
Teşekkür ederim. En azından il olarak bildin ama Trabzon Lisesi'ydi.
Ya ama koca Trabzon'da bir tane mi lise var gerçekten?
Saymıyorum. Özeldir Trabzon Lisesi.
Neden?
<laughs> Öyle çünkü siyah.
Yani merkezdesin, kenardasın.
Üzgünüm. Buraya oynama efektleri koyabiliriz. Müzikler, alkışlar. Oley! <laughs>
Ben dedim ki bugün belki temiz ayrılırım videodan. Pek öyle olmayacak anladığım kadarıyla. Kafamda yumurta kıracaklarmış.
Bu anı gerçekten ölümsüzleştirmek ve yavaş yavaş acı çektirerek yapmak istiyorum. Yalnız insanlar şey sanacaklar ve biz birbirimizden nefret ediyoruz <laughs> falan birbirimize acaba.
Yok, videonun bu kısmında e, teknik bir arıza yaşandı arkadaşlar. Orayı çekemedik.
Saçmalama yumurtayı. <laughs> Ya o değil de ev, evime bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Havlu nerede?
Havluyu götürdüm ben.
Bir saniye ara. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Korkuyor musun?
O, o, yani şey taş gibi atmazsam yani insan gibi vur.
Peki bir şey söyleyeyim, bunu böyle kırıp kafanda böyle mi yapayım?
O omlet yap, çevir. <laughs>
Hayır çünkü kafan acıyabilir diye düşündüm.
Vay kıyamam aşk.
Evet de ne yapayım? Kafana vurursam acır. Direkt burada kırıp kafana böyle mi yapayım?
Vur kafama ya, bir şey çektik tam olsun.
Şlaks diye.
İnşallah.
Kıramadım. <laughs>
Evet, hakkını kaybet.
Hayır ya. Bir dakika. Ben böyle yapacağım artık.
Omlet de yapalım mı?
<laughs> Bu kısım bence en eğlenceli kısım oldu. Ben çok eğlendim.
beş saat uğraştım saçıma ya. Ha, tıraş da olamıyoruz. İnşallah kazıtmam gerekmiyordur.
<laughs> Ben keserim, önemli değil. Tamam ara. Evet.
Şöhret insanı ne hale düşürüyor değil mi?
Hiç saçın bozulmamış.
Evet. Arka arkaya üç dört kere izlediğim ve neredeyse hepsini, tüm seriyi takip ettiğim bir film var ve onun içindeki en sevdiğimi soruyorum. En sevdiğim film.
Karakter gibi bir şey mi bu?
Marvel karakteri soruyorsun yani.
Karakter gibi. En sevdiğim filmin adını soruyorum.
Bu kadar kısa mı?
Kopya çekiyorlar.
Kesinlikle yanlış yaptım. Birazcık daha düşünse miydim?
Gözüme yumurta gelmiş oldu.
<laughs> Biraz daha düşünse miydim ya?
Ben şunun sonuna ikinci kelimeyi de ekleyeyim. üç, dört.
E, bir dakika değiş.
<laughs>
Ama şimdi bence bunun çünkü oyununu da aldın sen. O yüzden olduğunu düşündüm.
Acaba mı?
Ama bunu o kadar takip ediyor. Aa hayır, bu değil. Bir dakika.
Evet, beni ne kadar iyi tanıyor gördünüz mü?
Fikrimi değiştirdim. Fikrimi değiştirdim.
Sürekli bir şey sallıyor şu an.
Ama
Türkçesini de yazabilirsin, İngilizcesini de bu arada.
İngilizcesi de mi var?
Yani her filmin oluyor.
Ben pes ediyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hızlı ve öfkeli.
Avengers.
Örümcek Adam yazmıştım öncekine. Hiçbir fikrim yok. Birbirimizi ne kadar iyi tanıdığımızı görüyorsunuz.
Evet. İşin ucunda bir ödül ceza olunca herhalde insan birbirini tanımaya çalışıyor.
Ay bir şey söyleyeceğim. Şu an aşırı tedirgin oldum. Instagram D M son gelen beş mesaj okuma. İlk mesajım Begüm'den, Manisa'dan. Şu olaylar bitsin İstanbul'a gelelim demiş. Ve bebişiyle gelecek. Bundan bahsetmişiz. Ay yaşasın o zaman, inşallah biter de gelebiliriz demiş. Çok masum. İkincisi sen. Hikayemde paylaşmışım Volkan'ı. Üçüncüsü Sezen. Tabii ki Sezen. Bana fotoğraf göndermiş ve çok eğlendim demiş.
Sezen bence ucuz yırttın.
<laughs> Başka ne olabilirdi?
<laughs>
Bir diğeri Öner. Öner de hikayesinde benden bahsetmiş. Teşekkürler Öner. Ve son olarak da Seren, ilkokuldan arkadaş, yani ilkokul öğretmeni arkadaşım. Onunla da gayet akademik bir sohbet yapmışız.
Öner sen olmasaydın bir alttaki mesaj daha iyi çekiciydi.
O değil de bu sana gelmeliydi ya.
<laughs>
Ben çok merak ediyordum.
Valla bana gelse son beş mesaja gidersek eğer iki bin on yediye kadar falan gitmemiz gerekiyor. <laughs> Instagram'ım çok aktiftir.
Oh, bu ceza çok iyiydi. Dördüncü sorum şu. Ee, bunu çok iyi bilmeyebilirsin. Biraz tahmin yoluyla belki bulursun. Bulamazsan da bana ne? Ortaokuldaki en büyük başarısızlığım nedir? Seçenek sunuyorum sana burada.
Allah razı olsun.
İnsanlık namına. A. Kompozisyon yarışması. B. Gülle atma yarışması. C. Koşu yarışması.
Gülle atmayı seni sokacaklarını sanmıyorum ama kompozisyon yarışmasında da başarılısındır.
Sadece A, B, C yazman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Aa.
Yani çoktan seçme sınavlarda.
Ee, koşu hangiydi?
<laughs> Koşu C.
Ben acaba ne verdim? <laughs>
üç, iki, bir. B. Gülle attım ben. Bunu kimseye söylememiş olabilirim.
Ya şu buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na ya bu çocuğa gülle mi attırılır Allah aşkına ya. Travma yaşamış gelmiş bana burada bunu soruyor.
Bir şey itiraf etmek istiyorum. Nasıl oraya bulaştığımı hatırlamıyorum. Neden oradaydım onu da bilmiyorum ama gülleyi attım ve ayağımın dibine falan <laughs> düştü yani çok az.
Ya marketten yani en ufak ne bileyim iki litre su alsak onu taşımaz. Benim bileğim hassas diye kalkmış gül.
Ama o yüzden başarısızlık işte.
Evet ya ben hakikaten
Aa, tüh. Eyvah.
Ya ben pek acı sevmem ama e, pul biber yiyeceğim.
O bayağı ama. Ay bir şey söyleyeceğim, ben böyle bir şey asla yapamam. Hastanelik olurdum yani. Bakamayacağım.
Ne kadar acı olduğunu hatırlamıyorum. Hiç kullanmadığımız için.
Yemeklere de koymayız yani. Duruyor öyle. Ay. Ay içim dışıma çıktı. Acı mı?
Hmm.
Burada acı biber için helva bulunduruyordum. İyi gelir mi acaba bilmiyorum. İstersen üstüne helva ye.
Neden biber... <coughs> Neden biber kullanmadığımızı anladım.
Bir şey söyleyeceğim.
Kestik. Evet. <laughs> İyiyim.
<laughs>
<laughs> Kimi soracağımı unuttum ve beynim resetlendi.
Beyni yandı şu an.
<laughs> Hayatım amip olarak devam edeceğim. Müge şey çok yapar mesela böyle. Sürekli bilgisayarın başındasın, hiç benimle geliyor. Sıkıldım seni orada bilgisayarın başında görmekten deyip duruyordu. Bilgisayarın markasını soracağım. Gerçekten bakıyor mu görüyor mu merak ettim. Zaten bildiği altı tane marka var. Çoktan seçmeli gibi düşün. <laughs>
<laughs> Seçenekli ol. Şimdi bir şey soracağım.
Bir...
Benimki Asus. Seninki de Asus mu? Değil. Bence değil. Ama Asus sevdiğini de biliyorum. Ama bu daha iyi bir bilgisayardı. İyi bir şey.
Buralar hep bip.
<laughs> Nasıl ya? Yine mi reklama girdim?
<laughs>
Evet. Say bakalım.
üç, iki, bir, del.
Del. Oh. O kadar çok önümüzde ki yani.
E bir şey söyleyeyim, hayatta bilmeme, <laughs> bilemezsin bunu ya. Nereden?
O kadar çok önümüzde ki o bilgisayar.
Bilerek de bilgisayarı burada odadan kaldırdım. Şimdi gider bakardım çünkü.
<laughs> Burada değilmiş.
<laughs>
Normalde bizimle yaşıyor çünkü. Hani Volkan, ben ve bilgisayar şeklinde yaşadığımız için.
Yani çocuğun adını bilmemesi gibi bir şey.
Yani. En sevdiğim araba renk ve modeliyle.
Ha, bu ne ya? Tarihçesinde yazalım mı?
Reklama girmeyecek değil mi bu?
Hiç girer mi canım?
Bu arada bizim arabamız değil bu. Bizim arabamızı da seviyorum ama bu o değil. Hayalimdeki başka.
Bu hayaliyle bu arada bir gün bir fuara gittik. Orada gördüm. Arabanın böyle özel bir sport modelini koymuşlardı. Böyle iki tane siyah şerit falan var. Sanıyor ki onu alabileceğiz.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Orada özel vitrine koydukları arabayı.
Hazır mısın?
İnşallah budur. Değilse yani.
İnşallah.
Bence adını yanlış biliyor.
Opel Corsa kırmızı.
Kırmızı. İyi bari. Doğru biliyormuş.
Ya çok tatlısın.
<laughs> Teşekkürler.
Challenge'ımızın sonuna geldik.
Aa, benim sorum ne oldu?
Bir soru daha mı var?
Evet.
Eyvah eyvah.
Beşinci sorum.
Ay ben bitti sanıyorum ya.
Böyle de hiç edilmez ki soru.
Tamam devam et.
Ben şiiri çok severim. Ee, Müge'ye böyle çok sürekli şiirler falan yazardık böyle. Bu el kolay kurulmadı. <laughs>
<laughs>
Ee, şunu merak ettim. Ben Müge şiirler okuyorum ve her şiirin de bir anısı var. Onları da anlatıyorum. İlk şiirin nesine çıktığımda bir şiir okumuştum. Bu şiirin adını soracağım. Ee, umarım bilemez. Hayat.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ee, şiirin adını hatırlamıyorum. Şiiri hatırlıyorum. Ya, şairi de biliyorum ama ismini hatırlamıyorum. Fark et, önemli mi? Şiiri yazayım mı buraya?
Şair. O şiiri yazabilirse neler olsun yalnız. O kağıda sığar mı?
Yani bir satırını falan. Dur yazıyorum. Ya şairi de yazacağım.
Ben şiiri yazmadım yani. Şair ve adını yazdım. Söyle.
Can Yücel.
Evet.
Ne kadar eksiksen o kadar fazlasın.
Bir satır yazdı, onu da yanlış yazdı ya. <laughs> Her şey sende gizli şiirin adı.
Okur musun? <laughs> Ya şu kısmını söylesene, ne kadar eksiksen o kadar fazlasın.
Öyle bir yeri diyor ki ne kadar yaşarsan yaşa hissettiğin kadardır ömrün.
Nasıl ya? Evet.
Evet. E, Can Yücel demiş ki ne kadar yaşarsan yaşa hissettiğin kadardır ömrün de değil ya. Benim de kafamı karıştırdı.
Neydi? Bence kabul edilmeli. Ay, lütfen. <laughs> Lütfen.
Ya en azından böyle bir şiirin varlığından haberdar deyip e, kabul edelim yani, ne yapalım?
Çünkü zor bir soru sormuşsun.
Ya çok da bir şey kalmadı zaten. Bir işte bıçakla bilek kesme.
<laughs>
<laughs>
Karabiber falan vardı da. Neyse.
Karabiber varmış şöyle baharat, minimum baharatlar. Ee,
Evet. Bence çok eğlenceli bir challenge oldu. Instagram hikayesinden de takip edebilirsiniz.
aynen şu an onu düşünüyorum yani hani herkes için video burada bitti. Hepiniz şu an izlediniz, bitti video. Ama gel görün ki ben yirmi dört saat boyunca saçma sapan bir duruma maruz kalacağım.
Saçma sapan değil. Zaten en büyük Galatasaray.
Kime ne ne ne.
<laughs>
<laughs> Tamam, çok da büyütmeyelim ya.
O zaman
Öyle kısa bir şey yani. Bir ceza sonuçta. Ceza olarak tutabileceğim bir takım.
ceza. Ne?
<laughs> Bütün Galatasaraylılar linç etsin beni.
Evet, videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Volkan'a da kanalıma konuk olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Kanalımıza konuk olmadım, canım isteyerek geldim.
<laughs> Herkese çok teşekkürler. Hoşça kalın.